Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hileli Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Hadi başlayalım.
Geliyor.
Surge!
İlk savaşçımız Surge. Geliyor. Daryl.
Daryl!
Süper Ender Daryl geldi. Haydi artık ver. Evet. Bu oyun çok güzel. Size de tavsiye ediyorum. Oynayabilirsiniz. Hadi artık bekliyoruz. 3 tane normal kutu açıp bir tane büyük kutu açacağım. 3 tane de büyük kutu açacağım. Hadi.
Adam hep 3 yazıyor.
Bir tane büyük kutu açalım. Verme.
Niye vermiyor ya?
Hadi artık. Hadi ya. Bir Surge bile gitti. Allah Allah.
Bu kadar mıydı yani? 2 yazdı. 3 3 3 3 3 hep 3.
Bir 4 yazmadı ya.
Hadi. Yine 3. Yine 3.
Buraları biraz hızlı geçiyoruz arkadaşlar.
Geliyor.
Geliyor Barley.
Bar. Çok yani çok iyi. O kadar bekledik. Vere vere Barley verdi.
Geliyor.
Gelmedi.
Gelmedi.
Gelebilir.
Gelebilir, gelmedi.
Gelebilir. Yine gelmedi. Hadi artık. 4 gelebilir. Gelebilir. Yine gelmedi. Bir 3, bir 4, bir 3, bir 4. Bir tane büyük kutu açalım. Bir tane daha. Hadi artık. Gelebilir.
Bir Poco.
Poco. Bu ne ya?
Ender Savaşçı Poco.
Ben şurada kalan kutular var, onu açacağım. Gelmedi. Savaş kutularından Bibi. Güzel arkadaşlar, destansı Bibi savaş kutusundan çıkardık.
Hadi artık. Geldi. Rosa.
Rosa.
10 savaş. 4. Son da vermedi.
Mega kutuya devam ki. Belki verir, vermedi.
Verebilir. Ver artık. Veriyor. Yine vermedi.
Bütün karakterler maxlandı çıkarttığımız. Daha hiçbir karakter çıkmadı niyeyse.
6 yazdı.
6 geliyor.
Pem.
Pam.
İkinci destansı Pem'i de çıkardık. Lu!
Lu.
Evet, kromatik Lu'yu da aldık.
5 yazıp geldi. Üçüncü kromatiğimiz.
2 mi? Geliyor K.
Carl.
Süper Ender. Mortis! Gizemli Mortis. Evet, hadi. Bekliyoruz.
Arkadaşlar benim hep o taktikle karakter çıkardığım bir taktik var. Şimdi onu deneyeceğim. Savaşçılara geliyoruz. İniyoruz. Ve ben buraya Amber istiyorum.
Firestarter! And the burning continues.
Şöyle Amber'e.
<laughs> Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Sonra deniyoruz.
<laughs> Wow, so much heat.
Şöyle şurada ulti dolduracağız. Sonra bu ultiyi şu ikisine de gelecek şekilde atıp ikisini de yakacağız ve onları da öldüreceğiz.
Fuego!
Şunu da. O evet öldü. Şimdi belki Amber çıkabilir. Rico.
Rico. Bir an Amber çıkacak sandım.
Ben o taktikle 3 tane hesabım var. Hepsinde birer tane efsanevi var. O taktikle çıkardım. Hadi. 5 yazdı. Geliyor Frank. Güzel Frank de çıktı arkadaşlar.
Üçüncü destansımız.
Gelebilir.
Gelebilir. Geliyor.
Bir.
Bir.
Evet, B de çıktı arkadaşlar. Amber, evet. Evet arkadaşlar, Amber. Gördüğünüz gibi.
Bu taktiği gerçek Brawl Stars hesaplarınıza da uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işe yarıyor kesinlikle.
Yani Crow da çıkabilirdi ama Amber çıktı gördüğünüz gibi.
Gelin şimdi de gameplay videosuna geçelim.
Yani bir tamam arkadaşlar, hemen şuradan Amber'le oynamak istiyorum ben. Şuradan yükselttik. Tek hesaplaşma, Kaya Savaşı.
Bu arada oyunun ismi Null's Brawl arkadaşlar. İsteyenler indirebilir. Çok güzel bir oyun.
Mortis. Evet. Gitti. Bo. Horus Bo. Mortis. Öyle artık. Altı yük ne ara oldum be. Kaçma. Barley şunu alalım. Hadi alabilirsek. Burada bir tane. Amber. Allahümme salli. Bismillah bismillah. 46 canla kaçtık. Selin hani. Aa, evet.
Canı 830 ya.
Artı 5 verdi arkadaşlar.
Mortis'e girelim bir de maça.
Yükseltelim mi?
Mortis Max.
Galiba bilmiyorum. Aa.
Seviye 8 oldu.
Evet, ben rakibim Mortis'le oynamak istiyorum. Mega Crow var. Hira koymuş ismi. Hadi bakalım. AFK.
Mortis'in bir de mermileri hızlı da olsa çok güzel olacak.
Aynen çok güzel bir karakter ama çok yavaş doluyor. O benim çok sinirimi bozuyor.
Yükü almamız 30 saniye bir dakikayı buluyor iki yükü almamız.
Aynen. Hemen almaya çalışıyoruz ama.
Kaçmak için de çok muazzam bir karakter. Keşke biraz daha hızlı da olsa.
Aynen. Şuradan şöyle. Ana!
Takımlaşmışlar mı?
Klan atmış ya. Hadi bakalım. Bir de Canaz karakterin hemen üstüne uçuveriyor. Tamam. Sıkasıya kadar alıyor. Ne yapmışsın?
Burası petrol ofisine dönmüş.
Adam oda gibi yapmış burayı.
Otlar.
Cin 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 cin. Hadi bakalım.
İyi.
Bir can. Aslında şu B'yi alabilirim. Ama evet kaçtı. Leon vs Amber. Ve Leon kaçtı. Aha dönüyor. Gel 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 gel. Kanka.
Bu oyunu karşıdakiler gerçek kişiler arkadaşlar. Yani çevrim içi olarak oynayabiliyorsunuz.
Ne? Ama niye çekiyor? Hani arkadaşlar. Evet şunu ben bir şöyle bir yanına ararı satayım. Hayır bin bin vuruyorlar. Oğlum bu ne lan? Alırsın Leon.
Leon'a güvenmeyek bence. Dal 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 dal.
Maalesef abi. Göremedik ki. Gel gel. Mecbur öleceksin, ne yapalım? Tamam lan.
Alana gitme, uğraştırma bizi, gel işte.
Ya hadi lan. Hadi bay bay. Böyle artı 160 veriyor. İkinci falan olursam bayağı iyi olur yani. Artı 90 falan.
Yani güzel. Bir tek kötülüğü artı 160 kupa almamız. Yani o da herhalde uğraşmamamız içindir. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik.
Bugün de
Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.